Evet, herkese iyi akşamlar. Evet. Burası Ankara Keçiören. Evet. Evet. Yürüyorum. Keçiören'de yürüyoruz. Ören taksi park etmek yasaktır demiş. Burada demek taksi durağı. Anlaşıldı. Evet, şurası da park taksi doğru. Evet. Şurası da metro durağı. Bakın arkadaşlar. Şurası metro durağı. Keçiören metrosunun son durağı. Şehitler durağı. Evet, burası da burası da Aksaray Caddesi. Şura Aksaray Caddesi. Evet. Keçiören Aksaray Caddesi. Aksaray Caddesi. Evet. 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 Burası da metro girişi. İyi akşamlar herkese. Burada kapatayım. Kalabalık arttı.